Merhaba, şimdi de birlikte Padlet oluşturmaya çalışacağız. Padlet dijital bir mantar pano gibi düşünebilirsiniz Padlet'ı. Padlet.com adresinden siteye giriş yapıyorum. Kullanabilmemiz için oturum açmamız gerekiyor. Oturum açmak için her zamanki gibi üye de olabilirsiniz ya da Gmail hesabınızı kullanabilirsiniz. Ben Gmail hesabımla açıyorum. Yeni bir mantar pano oluşturabilmem için Yap seçeneğine tıklıyorum. Ve buradaki Padlet şablonlarından birini seçiyorum. Burada başlığını yazıyorum. Başlığı yine projemizle alakalı. Benim proje günlüğüm olacak. Drama bilmeyen kalmasın. Ve bu kısmı açıklama kısmına da kendi ismimi, soy ismimi yazıyorum.
Oyunu kaldıracağım sizi gelin.
Proje günlüğüm şeklinde de ekliyorum.
Hmm.
Ekledikten sonra duvar kağıdını isterseniz buradan değiştirebiliyorsunuz görüntüyü. Düz renkler, gradyanlar, dokular ve desenler, resimler şeklinde seçeneklerimiz var. Dokular ve desenlere tıklıyorum. Burada pek çok seçenek var. Bunlardan birini ekleyebilirsiniz. Evet, burada yazı tipine karar verebiliyorsunuz. Renk düzenini ayarlayabiliyorsunuz. Onları karıştırarak öğrenebilirsiniz. Görüntüleyicilerin gönderilerine yorum yapmasına izin verilsin mi? Bunu açarsanız görüntüleyen herkes sizin gönderilerinize yorum yapabilir. Kapalı tutarsanız kimse size yorum yapamaz. Bizimki eTwinning projesi olduğu için açık tutacağım ki diğer üyeler diledikleri gibi yorum yapabilsinler.
Burada onayı zorunlu tut seçeneğini seçerseniz yapılan yorumlar sizin onayınızdan geçtikten sonra eklenir. Küfürleri filtrede de kötü kelimeler olduğu zaman onların yerine emojilerle değiştirebiliyor. Onları açık tutuyorum. Ve sonraki diyorum. Gönderi yayınlamaya başlayın. Evet, artık Padlet panom hazır. Buradaki pembe baloncuk içerisinde bulunan artı işaretine tıklayarak eklemelerimi yapabiliyorum. İlk başta Ekim-Kasım dönemi çalışmaları için Ekim-Kasım yazıyorum. Yazdım ve güncelleştir dediğimde işte burada Ekim-Kasım çalışmalarım için bir panom oluştu. Ekim-Kasım döneminde yaptığım bütün çalışmaları bu kutucuğun sağ üst köşesinde bulunan 3 noktaya tıklayarak gönderiyi düzenle diyerek buraya ekleyebiliyorum. Şimdilik kapatacağım. Daha sonra tekrar açıyorum. Aralık dönemi için bir kutucuk ayarlıyorum. Güncelle diyorum. Bunların yerlerini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Evet, bunu 2 yaptık mesela. Sonra Ocak için, Şubat için, Mart için projemiz ne kadar devam edecekse her ay için bir tane kutucuk ekleyeceğiz ve güncelleyeceğiz. Daha sonraki videoda da bu Padlet'ları TwinSpace'e nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Şimdilik bu kadar.